Yeni bir maç gününden herkese merhaba. Brezilya Serie A on birinci hafta kapanış maçında Bragantino evinde Flamengo'yu ağırlıyor. Kanala verdim. Maç öncesi kadroları alıyorum. Maç zamanı.
Red Bull Bragantino Flamengo maçı başlıyor. Ben spikeriniz Taha Burak Yavuz. Maçın anlatımında sizlerle birlikteyim. Güzel, keyifli bir mücadele olması dileğiyle. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa vuruşu, top ağlarda gol! Öne geçiyor Red Bull Bragantino. Eduardo Santos golün adı. Evangelista'nın ortası. Boşta kaldı Eduardo Santos. Dribling halinde Mosquera. Maya'dan sıyrıldı. Mosquera'nın vuruşu gol! Mükemmel gol! Henry Mosquera bugünkü futbolunu müthiş bir golle süslüyor. İşte topla buluştu. Maya'dan sıyrıldı. Kaleyi gördü. Kapişaba ceza sahası içerisine çevirdi. Kafa vuruşu, top direkten dönüyor. İkinci pozisyon, gol! Alejandro. Dönen topu tamamlayan Alejandro. Mosquera'da kaldı. Mosquera ceza sahasında. Mosquera rakibinden sıyrılma çalıştı. Mosquera! dört sıfır. Henry Mosquera şov var bugün. Ne atıyor? Bu maçtaki ikinci golünü atıyor. Sol kanada açılan top. Wesley ayağa kaydı. Mosquera'da kaldı top. Ceza sahasına girdi. Sıyrıldı. Maçın hakemi Anderson Daronco uzatma yok diyor. Nabi Abi Çelik Stadyumunda Red Bull Bragantino Flamengo'nun altı maçlık yenilmezlik serisini sona erdiriyor. Red Bull Bragantino dört, Flamengo sıfır maçın sonucu. Ben Taha Burak Yavuz maçın anlatımında sizlerleydim. Brezilya Serie A Ligi'nin heyecanından ayrı kalmamak için D-Smart ekranlarından ayrı kalmayın. Hoşçakalın, mutlu günler diliyorum.
Maçı bitirdim. Toplandım, artık off to veda zamanı. Gece üç buçuk maçlarında günü aydınlatıyoruz karanlıkta girip. Arabaya atlayalım. Yavaş yavaş İzmit'e doğru dönüş zamanı. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.